Yeni yılı vatanlarından uzakta zor şartlarda karşılamak zorunda olanlar da var. Sert kışı atlatmaya çalışan Lübnan'daki Suriyeli mültecilerin durumu içler acısı.
Bu görüntüler Suriye'deki iç savaştan kaçan yüz binlerce insanın geçici yurdu olan Lübnan'daki mülteci kamplarından. Kendi imkanlarıyla kurdukları derme çatma barakalar yağmura dayanmıyor. Kar yağdığındaysa karın ağırlığıyla çöküyor. Soğuk hava ve kar yağışı Suriyeli mülteciler için yaşamı daha da zorlaştırıyor. Çadırlarda ve derme çatma evlerde yaşayan mültecilerin yakacağı yok. Üzerlerine ne bulursa giyiyor ve battaniyelere sarılarak ısınıyorlar. Ne dağıtılırsa hemen uzun kuyruklar oluşuyor. Dağıtılan malzemeleri alanlar o günün şanslıları oluyor. Suriye'de çatışmalar sürdükçe daha fazla insan kamplara katılıyor. Kamplardaki mülteci sayısı Lübnan nüfusunun 1/3'ünü oluşturuyor. Suriyeli mültecilerin ağır kış şartlarından korunmaları için acil temel gıda, ilaç, giyecek ve çadır yardımı ulaştırılması gerekiyor.